Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir videoya başlıyorum. Çok güzel bir seriye başlıyorum. PES iki bin on üç arkadaşlar nasıl e, yapacağım? Arkadaşlar Fenerbahçe kariyeri olarak yapacağım. Ee, uzun zamandır video gelmiyor. Ondan dolayı kusura bakmayın. O yüzden ben de yeni bir seriye başlıyorum dediğim gibi. PES iki bin on üç Fenerbahçe kariyeri arkadaşlar. Birinci bölümümüzdeyiz. Arkadaşlar bu sene çok sık video gelemeyecek. O yüzden dolayı kusura bakmayın. Uzun zamandır da gelmiyordu zaten. Çünkü bu sene L G S'ye gireceğim ve sekizinci sınıfım. Sınavlara çalışmak zorundayım. O yüzden çok sık video gelmeyecek dediğim gibi kusura bakmayın bundan dolayı. Ama arkadaşlar o zamana kadar lütfen kanalıma abone olup video beğenirseniz çok sevinirim. Hadi yüz aboneye geçelim beraber arkadaşlar. Şu anda otuz üç aboneyim. Bu videodan sonra böyle kırk olalım, elli olalım lütfen arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş yüze çıkalım lütfen. Ee, başlamadan önce dediğim gibi kanalıma abone olup video beğenirseniz çok sevinirim. Şöyle şu, ah, tamam. Maç diyor. Bizim burada işimiz yok şu an. Bunlar böyle gösteri maçı falan göstereyim hatta. Evet, gösteri maçı, sıralama maçı, dostluk maçı, gösteri maçı izle falan. Şuna internet olunca girebiliyorsun. İnternet var da ben giremiyorum. Burada UEFA Şampiyonlar Ligi, burada Kupa Sandral Libertos bir şeyler yazıyor. Onu anlamadım. Bizim işimiz burayla arkadaşlar. Futbol yaşamı diyoruz. Ana lig var arkadaşlar burada. Ana lig. Basıyorum. Bakın şöyle hatta göstereyim. Ana lig kulübümüz, kulübünüzü dünya futbolunun süper gücüne dönüştürmek için hem saha hem de saha dışında ipleri, ipleri elinize alın diyor. Buradan basıyorum. Yeni diyorum. UEFA Şampiyonlar Ligi var. Bir de bu Kupa Santres Libertos bir, bir şey var. Onu tam bilmiyorum ben. Biz UEFA Şampiyonlar Ligi yapacağız. Hatta aynen yeni diyelim. UEFA Şampiyonlar Ligi onayla diyelim. Maç düzeyi böyle arkadaşlar, zorluk seviyesi bunlar. Ee, başlangıç var. Biz başlangıç değil amatör yapacağız. Maç süresi beş dakika. Geçerli para birimi euro. Pazar faaliyet düzeni normal. Yani e, kulüpler sadece ihtiyacı olunca transfer yapabilecek. İhtiyacı, e, ihtiyaç duyulu, ihtiyaç doğruluğunda transfer şurada yazıyor zaten arkadaşlar. Oyuncu gelişimi açık olacak. Yani oyuncular zirveye çıkabilecek. E, e, oyunun ortasında değiştirilemez bu. Yani oyun, biz bunu kurduktan sonra oyun açıp bunu değiştiremiyoruz. Klasik oyuncular falan açık yapınca ilave içerikli klasik oyuncular, bağımsız oyuncular olarak da aç aç sonra değiştiremez. Yok, bu kapalı kalsın. İleri diyorum. İleri dedikten sonra buraları size göstereceğim arkadaşlar. Böyle üç kişi geliyor. Daha iyi bir menajer bulması geç, geçmişi yap, yapacaklarını anlatıyor. Taktiksel zekaya bir ve harika bir yardımcı ekibine sahip. İşte arkadaşlar siz okuyabilirsiniz durdurup. Adınızı girin diyor. Benim adım Samet. Samet. Babam Sökmen olsun hatta, Sökmen. Bastım. Milletimizi seçelim. Tabii ki, tabii ki Türkiye. Şöyle geldik. Yok, daha gelmedik. Şimdi geldik. Türkiye. Görünümünüzü seçin diyor. Yani bilemiyorum ki kalsın mı, değişsin mi? Kalsın ya. Görünüm falan.
Yok ya. Analik orijinal kadrosu değil, kulübün kulüp takım kadrosu olacak. Yani kulübün orijinal kadrosu. Yani biz Fenerbahçe ile yapacağımız için arkadaşlar ben Fenerbahçe'yi seçiyorum buradan. Fenerbahçe'yi seçiyorum. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi. Doğru pekala takımındaki tüm önemli is- isimleri danışıp sana döneceğiz diyor. Umarım sana yakın iyi, yakında iyi, iyi haberler veririm diyor. Burayı kapatalım. Şöyle yeni verimizi oluşturalım. Kayıt tamamında. Arkadaşlar normalde benim daha tabii ki böyle sürelerim vardı ama şey nasıl desem ya baştan başlamak istedim videoya. Ee, sizle tanıştığım, tanıştığıma memnun oldum Samet Sökmen Bey. Ee, ben yeni kulübünüze sekreteriniz olarak görev alacağım ve size gereken her size, siz, ve size gereken her türlü yardımı yapmaktan memnun olurum diyor. Hazır mısınız? Basın toplantısı başlamak üzere sizden toplantı odasına kadar beni takip etmenizi rica edebilir miyim diyor. Burasını böyle geçtik. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hani nasıl transferleri imza e, imza töreni yaparlar ya, burada da öyle. Açıklama falan yapıyor. Fenerbahçe S K menajer olarak kulübün kulüp başarıya getireceğim falan bir şeyler diyor. Bölüm menajeri ihtiyaç duyuyor falan bir şeyler diyor arkadaşlar. Evet. Buraları geçiyoruz. Buraları geçtim. Bence orada kendinizi savunuruz falan diyor. Buraları geçelim. Önemli değil. Orbraga e, takımına karşı sıfır iki sıfır sekiz on iki iki bin on iki tarihinde gerçekleştireceğim bir hazırlık maçımız var diyor işte. Takımla konuşmamızı istiyor. Buraları geçelim. Buralar bir şey değil arkadaşlar. Yani takıma e, böyle moral falan veriyor. Onun gibi bir şeyler. Kurumlardan çık, ana menüye gidelim diyelim. Şimdi maaş bütçemiz ne kadar? Şurada yazıyor arkadaşlar. Şu Fenerbahçe e, Spor. Arkadaşlar maaş, maaş bütçemiz Spor Toto Süper Lig Fenerbahçe S K yazıyor ya, onun altında. Bütçemiz seksen dört milyon iki yüz on bin T L. Taraftar, taraftar kulübü, taraftar kulübü e, tam olarak yüz yirmi dört bin üç yüz doksan üyemiz var. Hazırlık maçları var arkadaşlar. Biz önceki, öncelikle e, takımımıza bakalım. Kadro listesi. Volkan Demirel, Şener Özbayraklı. Arkadaşlar e, PES iki bin on üç olduğu için tabii ki eski oyuncular var. Mehmet Topal, Nabil Dirar, Şikirtel, Alper Potuk, Hasan Ali Kaldırım, Fernandao, Isla, Uygar Zebek, e, Zeybek, Ozan Tufan, Nustaylar, İsmail Köybaşı, Josef de Souza. Bunun ismini tam okuyamıyorum. C, Q, bir şeyler yazıyor, anlamadım arkadaşlar. Yiğit, Yiğitan Güvenli, Valbuena, Mehmet Ekici, Kameni, Ertan Ersu, Soldado, Guliano, Neto, Elif Elmas, Oğuz Güçtekin, Samet Karakoç, Vajansen. Yani arkadaşlar bunların güçleri e, iyi. Kadromuza geçelim şimdi. Oyun planı.
Arkadaşlar kadromuz böyle. Şu Fernandao'nun olduğu yere biz bir Vajan sen yapalım. Fernandao'yu çıkaralım. Ay ya olmadı. Şöyle bir Vajan sen yapalım şuraya. Evet, Fernandao'yu çıkardık. Şimdi bakalım bir şöyle güçlerine. Ozan Tufan, Josef de Souza'nın yerine girsin. Ozan Tufan'ı da çok severim. Şöyle yedeklerimizi de belirleyelim hemen. Şu yedeklerimizi nasıl belirleyeceğiz? Ha, maç günü geline belirleyebiliyoruz. Tamam. Evet. Kalecimiz Kameni. Volkan Demirel varken Kameni ne yapacak orada? Aslında Volkan Demirel'in biraz şeyi de düşük ama bir şey olmaz, kalsın ya. Böyle kadromuz böyle çok iyi arkadaşlar. Böyle bir transfer de yapacağız tabii ki. Transferi size göstereyim. Mesela şuradan görüşmelere geliyoruz. Mesela şurada devam eden görüşmeler var. Yani ne oluyor? Arkadaşlar şöyle mesela bizim oyuncularımıza teklif geldiği zaman bize söylüyor ve biz de ya onaylıyoruz ya da biraz daha fiyat arttırmak istiyorsak yapabiliyoruz ya da satabiliyoruz istersek. Gelişim ara, gelişmiş arama diyoruz. Burada oyuncunun ismi mesela Emre. Emre Belözoğlu olmadan olmaz arkadaşlar. Burada Emre Belözoğlu var. Medipol Başakşehir'de oynuyor gibi göster- gösteriyor. Görüşmelerde transfer görüşmelerini başlatıyoruz. Hemen buradan evet'e basıyoruz. Evet, yetenek avcısı görüşmeleri bağlayınca kadar lütfen bekleyiniz diyor. Kapat diyoruz arkadaşlar. Bunun gibi. Eğer oyuncunun ismini bulamadıysanız veya e, oyuncunun e, ne bileyim bir takımdaki bir oyuncu almak istiyorsunuz. Mesela buradan gelelim. E, İngiltere Premier Lig'den Arsenal diyorsunuz mesela. Arsenal geliyor, buradan araya basıyorsunuz. Evet, Mesut Özil, Mustafi gibi birçok oyuncusu var burada zaten. E, Mesut Özil'i bilemiyorum. Yüzde kaç ihtimal gelebilir ki? Bakın arkadaşlar şurada gözlemci raporu var. İmzalama ihtimali yüzde iki, yani hiç imzalamaz. Yapacağımız teklifi ciddiye bile almazmış. Ama Emre Belözoğlu'na bir bakalım ya. Belki o imzalar mı ki? Şık olabilir. Bakalım. Yani gelme ihtimali az biraz gelir. Şuradaki arkadaşlar hızlıca, fizici, dayanıklıcı, teknikici. Bilemiyorum yani, düzeltiriz. Maç yapa yapa. Başka ne var arkadaşlar? Şurada ha, maddi durum diyelim. Burada arkadaşlar profesyonel yönlendirebiliyoruz. Sponsor listemiz de var. Sponsorlar. Şu anda az sponsorumuz var. Tabii ki ilerledikçe daha çok sponsorumuz olacak. Bekle, beklenen kazancımız ne kadar? Giderler takım maaşı eksi otuz iki milyon yedi yüz kırk beş bin. Profesyonel personel maaşı eksi on iki milyon. Gelirlerimiz toplam otuz üç milyon dokuz yüz kırk beş bin.
Ha, iyi. Transfer bütçesi bel için belki yeter. Şuradan da zamanı ilerletebiliyoruz ya da seçili tarihe de gidebiliyoruz. Ben şu antrenman maçını geçeceğim arkadaşlar. Maç yapmayacağım. Milli takım seçimini de geç. Hatta milli takıma kadar gelelim. Kaç sıfır kazandık? sıfır diyorum. Çok pardon. iki bir kazandık onu. Evet, iki bir kazandık. Emre Belözoğlu'nu inşallah getireceğiz. Eğer bu şimdi olmazsa öbür bölümde getiririz. Ne diyor? Tarihinde oynanacak olan Sporting maçını ilk kez Samet Sökmen tarzını görecekler. Tüm gözlerin taktikleri ve seçimde olacağını şüphe yok diyor. Buraları geçelim. Evet, dokuz oyuncu milli takıma seçilmeye çağrılmış. Buraları hep geçelim. Evet, geçtik. UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turu var arkadaşlar. Ee, Sporting'le. Ama biz şu anda onlarla işimiz yok. Şu anda takımımızı ne yapabiliriz mesela? Şuradan bir taktiksel değişimlere gelelim. Taktiksel. Hmm, dizilimi değiştirebiliriz. Yok. Buradan değil. Hazır taktikler diyelim. Şuradan dizilimi değiştirebilir miyiz? Dur. Heh, buradan dizi, dizilimi değiştirelim. Bize nasıl bir dizilimi uyar? Şöyle ya, tek santrafor olsun. Aslında bu olabilir. Nabil Dirar'ı biraz aşağı çekeriz Valbuena'yla. Bu olabilir ama bizim normal taktiğimiz bence bu olsun ya. dört iki bir iki bir öyle olsun. Bence bu daha güzel oluyor. Evet, bu olsun. Forma numarası düzenleyebiliyoruz. Düzenleyelim. Volkan Demirel bir numara, tamam. Ozan Tufan sekiz değil yedi. Alper Potuk'tan aldı yediyi. Yani eski oyuncular olduğu için onların da forma numarasını bilmiyorum tabii ki. Siz biliyorsanız söyleyebilirsiniz aşağıda. Ee, başka ne yapabiliriz? Nesneler arkadaşlar, tanıtıyorum şu anda oyunu. Tabii ki oyunu da oynayacağız. Tanıtacağım. Donanım diyorum. Yok, burası değil de. Nesne listesi. Yok. Mağaza. Mağazaya gelip arkadaşlar buradan bir şeyler alabiliyorsunuz ama G P'niz olması lazım. Şu an bende üç yüz G P var. O yüzden boşuna harcamak istemiyorum şu anda. Ondan sonra maddi durum, böyle bir teknik direktör falan bakalım. Profesyonel güvendir. Teknik direktör. üç milyonluk bir teknik direktörümüz var. Harika bir motive edici diyor. Biz beş milyona bunu alalım bence. Evet, beş milyona bunu alalım. Antrenör ve yetenek avcısı da çok önemli. Bu kalsın bizde. Yetenek avcısı, iyi bir yetenek avcısı almamız lazım.
Bunun özelliğini kenarda kalmış oyuncularla ucuz anlaşmalar yapma konusunda bir rekor sahibi diyor. Bunu dünyanın herhangi yerinden kulüplerle çalışma konusunda sıkıntısı yok diyor. Ortalama bir yetenek avcısı kulübe bildirecek yer yok diyor. Biz Portekizli bunu seçelim. Evet diyoruz. Katılmak üzere diyor. Bunlar kalsın. Kulüp doktoruna falan ihtiyaç yok onlara çok. Evet. Zamanı ileri alalım diyorum. Seçili tarihe değil de. Bakalım Emre Belözoğlu'nun durumu ne olacak? Gelecek mi gelmeyecek mi? Tabii ki biz o gelene kadar sık sık onu sıkacağız. Arkadaşlar bu arada oyun iki bin on iki iki bin on üç tarihinde gösteriyor. Oyun biliyorsunuz PES iki bin on üç olduğu için o tarihte gösteriyor. Ama ilerledikçe iki bin yirmiye falan gelebiliyoruz. Evet, inşallah kabul etmiştir. Bakalım. Genç takımımız da var arkadaşlar. Altyapıda onu göstermeyi unuttum, kusura bakmayın. Arkadaşlar siz burayı, buraları e, durdurup isterseniz okuyabilirsiniz. Evet. Evet, buraları geçelim. Genç takıma bir göz atalım. Nasıl oyuncular var? Mesela şurada bir hızı güzel olanlar. Bakın arkadaşlar bu. Bu aslında iyi bir, iyi birisi olabilir. Aynen. Bu gelişebilir. Bunu alalım. Profesyonel sözleşme imzalıyoruz ve evet. Bu bizim takımımızda genç olarak. Ya ben arkadaşlar böyle overall'ı yüksek olanları seçiyorum genellikle. Kaleci ithamcımız yok. Volkan Demirel ve Kameni var zaten. Nihayo arkadaşlar stoper. İşimize yarar. Profesyonel sözleşme imzalıyoruz. Evet. Başka ya genç takım arkadaşlar böyle işte bunlar. Konulardan çıkalım. Görüşmeler ne oldu merak ettim. Hedef listesinde. Ha, bu da alabileceklerimiz. Bunların sözleşmeyi imzalama ihtimali yüksek ve Gökan Gönül almak isterim tabii ki. Fenerbahçe'nin efsanelerinden yani. Bence gelir. yüzde doksan sekiz imzalama ihtimali var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Geçelim. Şu anda bekliyorum. İnşallah ikisi de gelir. Evet, belki Emre Belözoğlu'ndan bir haber var. Yok. Ee, genç takımdakiler e, geldi ya, onu söyleyecek herhalde. Ama belki Emre Belözoğlu da olabilir. Başka bir kulüpten oyuncu transfer etmeyi düşünüyorsanız kulüp gözlemcisinin verdiği bilgileri incelemenizi kuvvetle tavsiye ediyorum diyor. Buraları geçelim. İki yeni oyuncu takıma katıldı diyor. Evet, dediğim gibi. Biz ilerleyelim. Devam edelim. Evet dokuz, on, evet dokuzuncu tarihe geldik. Transfer dönemindeyiz şu anda arkadaşlar. Süper Lig'deyiz. Evet. Emre Olası, evet, evet. Emre, Emre isminin olası transferi için şartlara anlaşmaya vardık. on altı sıfır sekiz iki bin on tarihine kadar son kararınızı duymamız gerekiyor. Geçelim. Direkt Emre Belözoğlu'na bakalım. Şartları neymiş? Evet, transfer ücreti iki milyon altı yüz on bin. Maaşı dokuz yüz on bin. Sözleşme süresi bir yıl olur. Kabul ediyorum. Görüşmeler, koşulları onayla. Evet arkadaşlar, Emre Bezo, Emre Belözoğlu Fenerbahçe'de.
Emre Belözoğlu Fenerbahçe'de. Gökan Gönül de istiyorum tabii ki. Evet, Emre Belözoğlu Fenerbahçe'de. Hemen ileri alalım ve imza töreni. Evet, hemen imza törenindeyiz. Evet, Emre Belözoğlu Fenerbahçe'de. Bu arada arkadaşlar Emre Belözoğlu jübile yaptı bildiğiniz gibi, yani emekli oldu. Bu sene Fenerbahçe'nin A takım sportif teknik direktörü oldu. Evet, buraları geçelim. Emre'nin Bele, Emre Belözoğlu'na beş numarayı veriyoruz. Evet, Emre Belözoğlu'na hemen beş numarasını verelim. Şöyle kadro listesi falan Emre gelince şey yaptı ya. Hemen şöyle Emre Belözoğlu'na beş numarasını verelim. Şöyle beş numarayı kim giyiyor? Mehmet Topal. Hayır. beş numara Emre Belözoğlu giyecek. Oyun planında bir değişiklik yok zaten. Emre Belözoğlu katılıyor, onu gösteriyor. Şimdi birazcık e, hızlarımız düşük gibi gözüküyor ama maç yaptığımız hepimiz, hepsini görürüz. Görüşmeler devam eden görüşmeler şey var zaten, Gökan Gönül. Hmm. Caner Erkin var mı acaba ya? Caner Erkin sol, sol bek kanat mıydı? Bir Caner Erkin'i de alalım ya. Gökan Gönül'ün olduğu yerde Caner Erkin olmazsa olmaz zaten. Şöyle Caner yazalım. Caner yazdık. Arsenal çıkaralım şuradan. Ay olmadı. Şöyle aynen tamam. Caner Erkin evet. seksen imzalama ihtimali kaç bakalım. yüzde doksan sekiz. Evet. Böyle eski oyuncuları almayalım da yani bu seneki oyunculardan mesela Gustavo. Gustavo'suz bir Fenerbahçe olmaz. Gustavo. Evet. iki milyon iki yüz altmış altı bin iki yüz altmış altı bin değeri varmış. seksen üç overall'du. İmzalama ihtimali inşallah yüksektir. yüzde bir ya. Hiç sanmıyorum imzalayacağını. Ama biz yine de teklif götüreceğiz. Perotti arkadaşlar. Yeni geldi. Yani yeni değil de yani geldi Perotti de. Perotti. Diego Perotti. İmzalama ihtimali yüzde elli beş. Teklif kağıt üzerinde hoş görünüyor. Geriye bir tek doğru zamanı kaldı. Diego Perotti. Transfer görüşmelerini başlattım. Evet. İnşallah alırız Perotti'yi. O zaman hadi beklemeye geçelim. İleri diyelim. Evet hadi. İnşallah hepsi gelir. Tabii kulübümüzde maaş bütçesi de var. O yüzden bazı oyuncuları serbest bırakmak durumunda kalacağız.
Evet. Hani böyle e, işimize yaramayacak olan, yani işimize yaramayacak olan değil de yani bir sürü isim var. Evet, Gökan Gönül'e de yani işimize yaramayacak olan değil de yani bir sürü isim var, yani şans bulamayacaklardır bazıları. Gökan Gönül için evet, onun için de o, e, olası şart, dilim dönmüyor, çok kusura bakmayın arkadaşlar. Olası şartlara evet uyduk. Yani anlaştık onunla. Evet, Gökan Gönül on bir milyon mu? Ne yaptın sen Beşiktaş? on bir milyon. Şimdi ben biliyorum, ben bunu on milyon yapacağım. Beşiktaş kabul etmeyecek. Ya da belki bilmem de kabul eder mi diye. Hiç bilmiyorum ya. Ben Gökan Gönül'ü de çok istiyorum. İyi bir oyuncu aslında. Alalım ya görüşmeler. Koşulları onayla diyelim. Alalım. Ama çok düşüyor ya. Çok düşüyor. Perotti var, Gustavo var. Neyse sponsorluklardan gelir de. Evet diyelim be. on bir milyon gitti ya. Keşke, bilmiyorum ki. Bilemiyorum. Yaşı da otuz iki. Hiç yaşına da baksaydık. Şimdi gördüm. Caner Erkin'inki yirmi sekiz. Perotti'ninki yirmi sekiz. Gustavo'nunki yirmi beş. Evet, beklemeye devam edeceğiz. Öbür transferlere bakacağız. Evet, on dört. on dördüncü gündeyiz. Ayın on dördündeyiz. Bakalım ne olacak. Bekliyorum. Evet, ha, e, imza töreni. Gökan Gönül, buraları geçelim. Geldi. Evet, Gökan Gönül Fenerbahçe'de. Gökan Gönül takıma katılıyor. Şuradan çıkalım. İleri diyelim. Bakalım şimdi başka var mı? Evet. Ayın on yedisindeyiz. Ya haber, haber var mı transferlerden bakıyorum. Galiba milli takım seçimi için şey yaptı. Yok, Caner Erkin'le de tamamdır. Evet arkadaşlar, bunları da milli takıma çağırmışlar. Türkiye milli takımına Mehmet Topal seçilmiş. Hasan Ali Kaldırım, Ozan Tufan, Şener Özbayraklı, Emre Belözoğlu, Gökan Gönül. Evet, şöyle tamam diyelim. Transfer koşulu ya, Caner Erkin de çok isteyecek kesin. sekiz milyon maaşı bir milyon. Sözleşme süresi dört yıl. Aa, gayet uygun, gayet uygun. Uygun ya. Evet, görüşmeler, koşulları onayla diyelim. Evet. Aa, biz oyuncu da satmamız lazım. Onu unuttum. Şöyle kadro listesine gelelim. İşimize yaramayacak oyunları, oyuncuları gönderelim. Şöyle gelişimleri nasıl olacak onlara öncelikle bakalım. Gökan Gönül değil. Oğuz Güçtekin hmm, sabit bir hızla gelişiyor. Oğuz Güçtekin sabit bir hızla gelişiyor. Bunu biz kiralık listesine gönderelim. Evet. Elif Elmas, onu satmayacağız. Samet Karakoç. Hmm, sabit bir hızla da gelişiyor. Biz en iyisi kiralık listesine gönderelim bazılarını. Erten Ersu kalsın. Yiğitan Güven, e, Yiğit bakalım. Overall'ı yetmiş iki kalsın.
Kiralığa gönderelim arkadaşlar. En azından kiralıkta kalsınlar, gelişirler. Uygar Ze-, Uygar Zeybek kiralığa gönderelim. Kiralık mı? Yok. Transfer edelim ya Uygar'ı. Yani bir sürü transfer yapacağız. Takımda çok fazla boşluk oluyor. Yani çok doluluk oluyor takımda. İsmail Köylü, Fernandao falan var. Şeyleri de bir kiralık listesine gönderelim. Gökan Gönül varken o şans bulamaz zaten. Şöyle takıma baktık. Evet, devam edelim şu anda. Yani inşallah teklif, e, pardon inşallah kabul ederler ve teklif de gelir onlara. Hiç ummuyorum. Evet arkadaşlar, Caner Erkin de takıma katıldı. Evet. Konulardan çıkalım. Devam edelim biz transferler için gelecek tekliflere bakalım. Evet, on dokuz. Ayın on dokuzu. Bakalım teklif geldi mi? İşte kabul edildi mi? Ya Gustavo bilmiyorum onu çok. yüzde iki ihtimali. Evet, Perotti tamamlayamadık. Evet, Perotti'yi tamamlayamadık maalesef. Ama biz bir daha teklif yollayalım. Ya bir kere teklif yollayınca iki kere yollayamıyoruz galiba. Aynen ya. İkinci kere yollayamıyoruz. Evet, olmadı. Devam eden görüşmelere bakalım. Gustavo o da, o da belki imzalamaz büyük ihtimalle. Hmm, yeni gelen transferlerimizden Sinan Gümüş. Sinan yazalım. Yanlış yok. Gümüş yazalım bir. Gümüş. Evet, Sinan Gümüş. yetmiş dokuz overall'u alt, alt dilim dönmüyor. altı yüz dört bin T L değeri var. Görüşmeler, transfer görüşmelerini başlatıyoruz. Evet, kadromuz otuz ikinin üzerine çıktığı için daha da görüşme yapamayacak gibi gözüküyoruz ama maalesef bazı oyuncuları serbest bırakacağız. Yani teklif de gelmiyorlar onlar için. Bakalım şöyle bir temas halinde hiç takım yok yani bunlarla. Mesela kimlere satabiliriz? Kimleri serbest bırakacağız? Bakalım. yetmiş overall'ları düşük olanı satacağız. Böyle serbest bırakacağım. Uygar Zeybek serbest bırak. Evet. Uygar'ı serbest bıraktık. Samet'i serbest bırak. Yok. Bir işe yaramaz. Olmaz. Samet'i serbest bıraktık. Evet, onu serbest bıraktık. Şimdi hmm, görüşmelerden gelişmiş arama Sinan Gümüş diyelim. Görüşmeler, transfer görüşmeleri başlat. Evet. Başlattık. Arkadaşlar bu arada sizin de istediğiniz eğer oyuncular varsa aşağıdan e, söyleyebilirsiniz bana. Yani yorumlar kısmına e, istediğiniz oyuncuların ismini söyleyin. E, alabilirsek alacağız bazılarını. Şöyle ileri diyelim.
Bu bölümde maç yapmayacağım arkadaşlar. İsterseniz öbür bölümde maç yapacağım. Bu bölümde maç yapmayacağım ama. Evet, Şampiyonlar Ligi birinci tur Gustavo, evet transfer başaramadık. Zaten olmazdı Gustavo. Konulardan çık diyelim. Maça git, skorları görüntüle. Kaç kaç? iki sıfır biz almışız. Çok iyi. Çok iyi takım. Evet, galibiyet primi falan da aldık. Gişe hasılatı üç milyon iki yüz bin. İç, iç saha galibiyet primi beş yüz bin. Evet, şöyle ilerleyelim. Ayın yirmi dördünde kalalım biz en iyisi. Ayın yirmi dördünde kalalım. Evet, bekliyorum. Evet. Açıldı. Şöyle geçelim. Arkadaşlar e, Süper Lig maçlarımız olacak. Şöyle gördüğünüz gibi ilk Süper Lig maçımız Medipol Başakşehir ile. Bunlar da ödeme günü. UEFA Avrupa'nın yani UEFA Avrupa'nın UEFA Avrupa en iyi oyuncu ödülü duyurusu. Bu da UEFA Şampiyonlar Ligi gruplar kurası, eğer geçersek inşallah geçeceğiz. Şu an ayın yirmi dördündeyiz. yirmi beşinde Medipol Başakşehir ile ilk Süper Lig maçımız var. Ben burada kalıyorum arkadaşlar. Ama lütfen siz kanalıma abone olup video beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ee, tabii ki videonun devamı da gelecek. Kanalıma abone olup video beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıda istediğiniz oyuncuların ismini söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Dediğim gibi kanalıma abone olup video beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.